Egemen'i niye Fener'e verdin? Bir. Madem Almeida'nın parasını Fener'e geçerse Fener verecekse
Almeida Beşiktaş'ta oynamak istemiyor hocam.
Ama Türkiye'de kalmak istemiyor bir taraftan.
Türkiye'de kalmak istemiyorum diyor.
Hayır. O ayrı ikinci bir şık yani. Beşiktaş'ta oynamak istemiyor.
Evet.
Yani kalırsam da diyor Türkiye'de alternatif yoksa bari diyor gidemeyeceksem diyor bir yere diyor.
Ya bir dakika,
Muhtemelen de
Almeida Fener'e gidip ne yapacak? Zaten orada şov bile fazla geliyor.
hocam bak bu hocam. Hocam bak devamlı bunlar hep fikir jimnastiği. Bunlar görüşülüyor. Bunlar boş değil. Bunlar birebir birinci ağızdan yapılan görüşmeler.
Evet. Doğru.
Yani bunlar yarın olmayabilir. Gerçekleşmeyebilir ama bunlar şu an hani ısınmalar var ya bunlar konuşmalar. Bunlar hep o karşılıklı konuşma bir. İkincisi Almeida bir de neydi o İsmail takası gündemde olan? Almeida'nın yurt dışından da bir takası vardı.
Drenthe.
Ha, Drente'yle de takası gündemde.
Drenthe.
Bunlar var. Yani ama Drenthe hazır bekletiliyor. Birazdan Samet Hoca eğer bizle beraber olursa bazı şeyleri de kendisi bize anlatacak. Dolayısıyla yani her türlü transfer hamleleri son dakikada Türkiye'de de olabilir, yurt dışında olabilir.
Peki bu şu anlama mı geliyor? Yani Beşiktaş'ta Drenthe'nin ismi çok geçmişti sevgili İsmail'ler. Everton'da forma giyiyordu Drenthe. Yani Drenthe İngiliz kulübünden buraya gelecekti. Almeida da oraya mı gidecekti? Öyle bir takas mı söz konusuydu?
Öyle bir görüşme yapılmıştı. Hatta İngiliz kulübü yöneticileriyle futboldan sorumlu Tamer Kıran özel bir görüşme yapmıştı. Ve büyük ölçüde bu transferi bitirme aşamasına geldi. Fakat teknik direktör Samet Aybaba bu konuda yine hassas davrandı ve Drenthe konusunda da çıkan bazı olaylar, bazı makaleler Samet Aybaba'nın da kafasını yanılttı.
Yani benim anladığım şöyle herhalde. Hani Mustafa Pektemek sakatlandıktan sonra havaalanından döndüğü söyleniyor ya Drenthe'nin. Demek ki Mustafa tabii sakatlanınca Almeida'ya mecburen kalacaktı Beşiktaş.
Aynen öyle. Yani Drenthe transferi bitmiş durumda.
Drenthe ondan dolayı o zaman kaldı.
Samet Hoca'dan haber bekliyor. Birazdan Samet Hoca eğer cevap verirse
O zaman İsmail'e teşekkür edelim. Arkadaşlarımız da bir yandan Beşiktaş Teknik Direktörü Samet Aybaba'ya ulaşmaya çalışıyorlar. Çünkü sıcak bilgiyi en yetkili ağızdan almak istiyoruz. İsmail'ler teşekkür ediyoruz.
şu anda ayrıca sevgili Erkut, Samet Aybaba ile hakikaten konuşmak istiyoruz.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Şu anda baktığın zaman bu zor şartlarda şu an ligin hemen hemen en başarılı teknik direktörü bu kadar olumsuzluğa rağmen Samet Aybaba diyebiliriz.
Tabii. Kesinlikle. Evet.
Bir o zaman düne de uzanalım tabii.
Bir arkadaşlar bir arasınlar, evet. Evet.
Beşiktaş Karabük deplasmanından 3-0 gibi önemli bir skorla ayrıldı.
Samet Aybaba çok başarılı.
Şimdi şöyle bir durum var. Mutsuz Fernandes. Herkes Fernandes'in neden yüzünün gülmediğini söylüyordu. Biz de spor servisinde arkadaşlarla şöyle bir sohbette bulunduk bugün. Hani bu mutsuz Fernandes'se mutlusu acaba nasıl olur Sinan Engin?
Şimdi sevgili Erkut, Karabük maçı ölçü değil. Karabük'le Beşiktaş'ın arasında çok büyük siklet farkı var. Yani ben sezon başı biz burada konuşurken Beşiktaş'ın mevcut kadrosunda iyi futbolcular olduğunu hep söyledik. Yani Beşiktaş'ın iyi bir futbolcu ve teknik direktörüne ben her türlü kefilim dediğimde Rasim Bey'in bir arkadaşı vardı, böyle alaycı bir tavırda Twitter'lardan yazılar yazıyordu biliyorsun. Ben Samet Aybaba'nın her şeyine kefilim deyince.
<laughs> Benim nereden arkadaşım oldu anlamadım.
Ha, senin bir arkadaşın vardı neyse. Evet, Samet Aybaba ben kefilim diye.
<laughs>
Samet Aybaba antrenör olamaz falan deniliyordu hatırlarsın.
Kimdi o ya söyle.
Neyse boş ver. Şimdi burada Samet Aybaba teknik olarak çok doğru işler yapıyor. Yani baktığın zaman şimdi bakıyorsun bak Batuhan daha şu an %40, %30, %40 daha iyi olacak. Şimdi müthiş bir orta saha kurgusu kurdu. Necip çok iyi duruma geldi. Yine söylüyorum, Karabük maçı ölçü olmayabilir ama Beşiktaş'ın doğru oynayan bir savunma kurgusu var. Orta sahada çok koşan Veli ve Necip onları çok iyi koşup da hakkını veren, önde ofansif oynayan bir Fernandez var. Yani Alex pozisyonunda oynayan bir Fernandez diyebiliriz. O kadar bir rahatlık sağlıyorlar ki Fernandez'e, Fernandez'in geriye gelmesine gerek yok. Beşiktaş fizik olarak çok üst düzeyde. Fizik olarak iyi durumda. Yani bugün Galatasaray ile Beşiktaş berabere kaldıysa Beşiktaş'ın fizik gücünden dolayı çok.
Tabii. Hatta Beşiktaş yeniyordu. Yeniyordu, açık konuşmak lazım.
Yani Beşiktaş'ın fizik gücü üst düzeyde olduğu için ondan sonra dolayısıyla bu açığı kapatıyor.
Samet Aybaba.
Beşiktaş takımı ben yine iddia ediyorum, çok kaliteli bir oyuncu kadrosu olmasa da ama 2-3 tane önemli içeride oyunu çözecek oyuncusu var. Kim bu? Fernandez. Kim bu? Hazır olunca Batuhan. Baktığın zaman kim? Uğur Boral. İnanılmaz çıkışlar var. Ölü toplarda Sivok olsun, Toraman olsun, bunlar önemli. Yani Beşiktaş boşa atılacak bir rakip değil. Dolayısıyla ve akıllı oynatan iyi bir teknik direktörü var. Onun için ben Beşiktaş'ın bu yarışın içinde olacağını düşünüyorum ve ayrıca da tek bir kulvarda oynuyor. Bu büyük bir avantaj. Dolayısıyla Beşiktaş'ın oyun kurgusuna baktığın zaman rakibi hataya sürükleyen, rakibi bozan ve dolayısıyla bunun yanı sıra da kendi bireysel yeteneklerini kullanan bir futbolcu topluluğu yarattı Samet Aybaba.
Evet. Yani senin söylediğin o kefilim lafının ne kadar doğru olduğu ortaya çıkıyor. Samet Aybaba yani %100 sana katılıyorum. Samet Aybaba takımı oynatıyor.
Yani şimdi her türlü Beşiktaş'ta tabii iki oyuncu alacağız diyor Samet Aybaba.
Helal olsun.
Bilmiyorum, Samet abiye ulaşabilirlerse kendi.
Arkadaşlarımız ulaşmaya çalışıyorlar şu anda.
Yani Dinamo Kiev'den mesela Milevski takası da düşünülüyor Almeida ile. Çünkü Almeida efendim olur.
Yararlı olur mu sence o takas? O takas yararlı olur mu?
Yani Almeida bu saatten sonra demek ki yararlı olmayacak gibi bir düşünce var. Yani baktığın zaman ama
Ya bir de Sinan Engin sakatlığını bahane ederek oynamadı. Doktorlar diyor ki Beşiktaş'ta Almeida'nın hiçbir sakatlığı yok.
hiç önemli değil.
MR'ları temiz. Şimdi bu saatten sonra hani Beşiktaş'a bir faydası olacak mı bu Almeida'nın?
Oynamasın. Oynamasın. Zaten Quaresma aynı şekilde Avrupa'da transferler muhtemelen bitti. Rusya'da falan var. Bir iki yerde var yani baktığın zaman.
Evet.
Transferler bitmiş durumda.
Hiç önemli değil ama Beşiktaş'ın şu kadrosu, yine söylüyorum, bu ligde her zaman her takımı yenecek kapasitede ve kalibrede. Ve her şeyden önce doğru oynatan, ha bir tek eleştirim var. Kaleci yabancı kaleci yönünde. Yani bu ne şiş ne periz derler ya. Yani be kardeşim, gençleşeceğiz, küçülüyoruz diyoruz. Türk kaleci oynatalım. Cenk'i kazanalım. Yani Cenk'in yerine bir ikinci alternatif yerli alalım. Yani McGregor belki de bu yönetimin yapmış olduğu tek yanlış
Doğrudur görüş.
Peki kötü müydü McGregor mesela?
işte. Ya iyi olabilir, süper olabilir.
Güven verdi gibi bana.
Beni istikbali yok.
Gerek yok diyor. Gerek yok diyor.
Gerek yok, istikbali yok. Şimdi bir şey yaptın, tam yapalım bari. Yani o kaleci yönünden belki bir eleştirim olabilir. Cenk'in ya belki Rüştü bedava dururdu. İkinci kaleci olarak Rüştü bedava bile dururdu.
İkinci kaleci Umut Kaya vardı.
Ama biliyorsun bize gelen, bana gelen bilgilere Rüştü çok ciddi para istedi falan dedi.
Herhalde Denizlispor'a gitti mesela. O da aynı şekilde.
Değil, hiç alakası yok. Bak ne diyorum, hatta daha ileri gidiyorum. Rüştü bedava bile kalabilirdi. Yani sadece oynamak için. Yani onun için belki o yönde bilmiyorum. Kendi tasarruflar Beşiktaş'ın ama Beşiktaş'ın şu an baktığın zaman müthiş derecede bir onur savaşı veriliyor.
Ne?
Maddi olarak da yani bir gün önce bakıyorsun çıkmaza girmişsin, kadın basketi diyorsun ki iptal ediyorum, kapatıyorum diyorsun. Ertesi gün ya olmaz diyorlar. Yani anla, tamamıyla bir zor bir durum var Beşiktaş'ta ama yine söylüyorum, Beşiktaş işte Drenthe ve bir de santrafor alırsa Batuhan'la beraber oynayacak.
Çok tepki geldi ama.
Batuhan'ın alternatifi veya Batuhan'ın alternatif. Yine söylüyorum, iddia ediyorum, çok kaliteli. Çünkü çok koşan bir orta sahada Necip var. Eski gücüne geliyor. Ben onu hep söylüyordum. Kendine bakmıyorum acaba. Kızıyordum ona. Bu duruma niye düştü, hiç ilerleme kaydetmedim. Veli zaten çok gönülden oynayan bir oyuncu. Dolayısıyla savunmaya Beşiktaş'ın söyleyecek hiçbir şeyim yok. Savunma dört dörtlük. Ha, yine Samet Hoca'ya kendim söyledim. Keşke bir sol bek olmuş olsaydı, İsmail bir an evvel gelse, Uğur Boralı önde denese. Ofansif alanda denese. Ama Beşiktaş'ta dediğim gibi her şey şu an iyi gidiyor. Beşiktaş taraftarı şu an takımına güveniyor, ısınıyor. Yani Beşiktaş en iyi zamanda gitti Karabük'te, bu kadar rahat kazanmadı. En iyi dönemlerinde bile gitti.
Galatasaray'ı da yeniyordu yani. Bunu görmek lazım.
Yani normal olarak yeniyordu. Onun için Beşiktaş şu an istim üstlerinde diyebiliriz.
Yeniyordu.
Ahmet hocamı da merak ediyorum. Özellikle tabii dün hocam siz Kanada'daydınız. Maçı izleme fırsatınız olamayabilir ama geçen sezona nazaran kanat beklerinin ofansa yardım ettiği bir Beşiktaş söz konusuydu.
Bence şunu söyleyeyim.
Hani takır takır bir sistem işler ya, onun gibiydi yani.
Ne acıdır ki Beşiktaş'ın şu kadrosunda görünen 3 maç Samet Hoca ve ekibi, Recep, Ulvi Hoca olsun, maksimum özveriyle çalışıyorlar. Ve çok bana göre olağanüstü zengin olmayan bir kadroyla işi götürecekler. Şampiyon olabilir, birinci, ikinci olabilirler mi? Bana göre zor. Fakat ya bu Samet Hoca Beşiktaş'ın 5. tercihiydi.
Eriksson vardı, Mustafa Denizli vardı, Van Gaal vardı, başka biri vardı. Olmadı, olmadı, olmadı.
Bir nevi bu program Samet Aybaba'ya çok yardım etti.
Olmadı, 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 olmadı. En son Samet Hoca dediler ki gel kardeşim. Feda gömleğini giydirdiler, tişörtünü imzayı attırdılar. Biz dedik ki yapmayın, macera aramayın. Samet Hoca ile başlayın. Sonuç olarak bizim sözümüze geldiler. Şu anda da zaten böyle bizim çocuklar şeyinde lafıyla, Samet bizim çocuk, o bizim çocuklar. Beşiktaş hakikaten şu anda içinde bulunduğu buhranlı dönemi en az acıyla, en az kayıpla geçirebilir. Sakın 3 maçta toplam 5 puan Beşiktaş tepeyi kovalar gibi bir imaj yaratmasın Beşiktaş seyircisinde. Hala sıkıntılar var. Ama bir havaya girdi. Yani camia böyle ufak da olsa bir kıpırdanma oldu işte. Karabük galibiyeti, Galatasaray'ı hakemin elinden kaçırması, ilk hafta belediye beraberliği falan az puanlar değil bunlar.
Ben hocama şurada iştirak etmiyorum. Ben Beşiktaş'ın sezon sonuna kadar bu şampiyonluğu, bakın ben başka bir şeyden söylüyorum. Fenerbahçe Avrupa oynayacak. Galatasaray Avrupa maçları oynayacak. Dolayısıyla Beşiktaş haftada bir maç oynayacak. Ara sıra kupa çıkacak. Yani dolayısıyla gençlerle genç kadrosu var. Yine de kupada da belki de elenebilir. Elenirse de kupada büyük avantajdır ve dolayısıyla Beşiktaş ligde çok avantajlı olacak hafta bir maç oynayarak. Ben şampiyonluğun en önemli faktörlerinden birisi diyorum Beşiktaş.
Tabii bir de araya da milli maç haftası girecek. Orada biraz daha belki de Samet Hoca'nın da hani oyuncularına güven aşılayabileceği bir ortam da söz konusu olabilir. Tabii bir tarafta da herhalde değil mi? Taraftara da büyük iş düşecek gibi sanki. Yani 10 bine dayandı kombine ama tam herhalde feda denecek zaman biraz da taraftar adına sanki bu sezon.
Yani kesinlikle öyle. Ama ben şunu görüyorum. Şimdi bir insanın başarısı elindeki malzemeye göre ölçülür. Biz burada Beşiktaş'ı söylerken, Kasımpaşa, Vefa gibi örnekler verirken aslında lehine olduk. Mesela beni Beşiktaşlar çok da durdurdu. Ben Beşiktaş'a çok gittiğim için yok Beşiktaş'a böyle laf etme, bilmem ne, Ahmet Çakar'a söyle. Mesela geçenlerde bizim Galatasaray Adası'nda bir arkadaş beni durdurdu. Almanya'dan gelmiş. Ya dedi olur mu bilmem ne, ben ne şeyler atıyorum size falan. Ama zaten Beşiktaş'ın bu durumu da ilgiliydi bizim söylediğimiz. Ama Samet Aybaba tabii bu 2002 sezonundaki Türkiye'deki Lucescu gibi. Yani Lucescu'ya burada biraz antipati var iki yorumcuda ama az malzemeyle bana göre önemli işler yapmaya doğru gidiyor. Belki yani Samet Aybaba Türk futbol tarihine Fatih Terim, Mustafa Denizli ve Şenol Güneş'ten sonra 4 numaraya oturacak teknik adam gibi geliyor.
Yalnız
Belki hatta 3 bile olabilir Beşiktaş şampiyon yaparsa.
şuna katılır mısın? Türk futbolunun bu geçtiğimiz hafta bir utanç haftasıdır diyebilirim. Çünkü elendiğimiz takımlara bir bakın.
Ya doğru.
Koca Trabzon'un elendiği takıma bakın. Adı sana bir tane futbolcusunu transfer etmezsin.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Twente takımından belki bir veya iki alabilirsin.
Twente fena takım değil.
Aynı Bursaspor takımı doğru çok. Yani geçtiğimiz hafta aynı Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Türk futbolu için hakikaten kara bir tablo, acı bir tablo.
Moskova. Kesinlikle utanç.
Utanmamız lazım. Yani biz nereye gidiyoruz?
3'te 0 yaptık ya.
Ondan sonra kalkıp da Türk milli takımı niye şuraya gitmedi, buraya gitmedi falan kesinlikle demeyelim.
Hollanda'da göreceğiz.
Kesinlikle söylemeyelim. Çünkü yani bu kadar kötü zihniyette bir kulüp yönetmek, yöneticilik bu değil, transferler bu değil. Şampiyonlar Ligi'ne kalamıyorsun. Kaldıktan sonra diyorsun ki kalırsam transfer yapacağım, kalamıyorsun. Ertesi gün transfer. Kupada, Avrupa'da, Avrupa'ya kalamıyorsun. Trabzon 2 transfer yapıyor. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl yöneticilik anlayışı? Onun için söylüyorum. Bir futbol kulüpleri bu kadar kötü yönetilir. Geçen hafta Türk futbolu adına acı bir tablo yaşanmıştır.
Türkiye ne olur peki?
O milli takım havası ayrı bir hava. Yani milli maç ayrıdır. Milli maç ayrı. Yani orada değişik bir hava var orada.
Ne ona konuş.
Milli takıma birazdan geliriz ama dediğin gibi geçen hafta Türk futbolu için acı bir utanç hafta yaşanmıştır.
Doğru. Utanç haftasıdır.
Ama yine söylüyorum, Beşiktaş Türkiye'nin bu sene lokomotifi olacaktır. Yani Beşiktaş herkesi yener ama Beşiktaş'ı yenmek o kadar kolay değil. Şampiyonluk Beşiktaş'tan geçer. Bak bunu buradan bu kadar şey net söylüyorum. Şampiyonluk Beşiktaş'tan geçer, bunu bilsin. Çünkü bu mütevazi takıma, bu mütevazi şartlarda mücadele eden yönetime Beşiktaş taraftarı artık güveniyor.
Bu arada Trabzonspor'un da Gaziantepspor'a bu akşam 1-0 yenildiğini hatırlatalım. Tabii önemli dosyalarımız var.
Trabzon çok kötü gidiyor. Trabzon çok kötü gidiyor.
Eski Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu üyesi Yusuf Real BeyazTV Spor Servisi'ne önemli açıklamalar yaptı. Aynı zamanda eski Karabüksporlu ve Fenerbahçeli Emanuel Emenike de yine sadece Beyaz TV'ye konuştu. Birazdan Yusuf Realp dosyasını açacağız ama sevgili Sinan Engin, bir Alex krizi tatlıya bağlandı mı bağlanmadı mı hala Fenerbahçeli taraftarlar bunu bekliyor. Bugün Sivas deplasmanından bir puanla döndü Fenerbahçe ve Alex oyundan çıkarken Aykut Kocaman böyle alkışlarken yüzüne bile bakmadı.
Evet. Ayıp ediyor. Alex ayıp ediyor. Neden ayıp ediyor?
Hala sürdürüyor değil mi?
Neden ayıp ediyor? Alex neden ayıp ediyor? Ben bir numaralı Alex'ciyim. Bak bu zamana kadar bir numaralı hala Alex'ciyim. Alex'i seviyorum ama ayıp ediyor. Bir teknik direktöre karşı bu şekilde davranamazsın. Bu teknik direktörü sen küçümsen. Ay, zamanında Ricardinho Ertuğrul'a yapıyordu, aynısını yaptı. Ricardinho gitti. Yani aynısını yaptı ama Ricardinho Alex gibi değildi. Şimdi ben sonra geliyordu bana anlatıyordu Ricardinho. Abi işte şu şey hoca işte şöyle bir hoca anlatıyor falan filan neyse. Ben tabii bunları unutalım falan neyse kapatıyorduk konuları. Şimdi bir teknik direktörün en doğal hakkıdır bir futbolcusunu yedek bırakmak.